Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekilli isim nasıl yapılır onu göstereceğim. Ama daha önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen videomuza geçelim. Çok kolay. İlk olarak Google'a Japon alfabesi yazacağız ve benim girdiğim siteye gireceksiniz. Ben ilk başta yanlış bir siteye girdiğim için başka bir siteye gireceksiniz. Sitenin adı birazdan çıkacak. Bu değil şu anda. Ee, sitenin adı Pili Up. Oraya giriyorsunuz ve istediğiniz bir e, harfi seçiyorsunuz ve kopyalıyorsunuz o harfi. Ben şimdi kopyaladım. Şimdi P K X D'ye girip ismimizi değiştireceğiz. Evet, şimdi ismimizi değiştireceğiz. İlk olarak takma ad değiştir diyoruz. Sonra buraya isminizi yazacaksınız. Ben kanalımın ismini yazacağım buraya. Zaten değiştirmeyi umuyordum. İsmimi yazıyorum. Şimdi yapıştır diyeceğiz. Kopyaladığımız harfi buraya yapıştır diyeceğiz. Ama yapıştırla bittiği aynı anda basacağız. Bu biraz zorlayabilir. Ben de biraz zorlandım burada. Şimdi tekrar deniyorum. Evet, bakın oldu. Şimdi bunu ben e, değiştirip geliyorum. Evet, bakın ismimi değiştirdim. Evet, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.